Evet, yani konu şu, sizin de yakından bildiğiniz, şimdi yeni yaptığımız hastanenin hemen yakınında bulunan Yayla Ortaokulumuzun depreme dayanıklılık testinin olumsuzluk
Gelişme mi olacak?
Evet.
gelmesi ve buradaki okulun hemen 200 metre yakındaki Yayla Konağı'nın hemen yakınındaki kolejin hemen arka kısmı, TED Koleji'nin arka kısmındaki lokasyonda tekrar konuşlandırılması meselesi var.
Ha. Ha.
Bunu neden istiyoruz? Biz mevcut olduğu yere bu hastane yapılabilir. Eyvallah. Fakat artık hastanemizin lokasyonu Yayla Ortaokulumuza şöyle 20-25 metre mesafede kaldı.
Evet.
Burada yaşanılacak bu anlamda ambulansların oradaki birikmesi, o gürültü, efendim yine biliyoruz ki öğrencilerimizin psikolojisine, pedagojik durumlarına bu anlamda zarar verecek. Artı sabahları orada trafik keşmekeşi, biliyorsunuz okul servislerinin yoğunluğu.
Aynen öyle.
Devamında özel araçlarla çocuklarını bırakmak isteyen velilerin oradaki getireceği sıkıntılar. Yine karşıdan karşıya geçmede çocuklarımızın muazzam bir tehlike altında olduğu düşünüldüğünde dedik ki biz Yayla Ortaokulumuzu çok daha farklı, çok daha sosyal donatısı yüksek, peyzajıyla, yeşil alanıyla beraber, sahasıyla beraber hatta.
Arkaya doğru geniş bir alanı var.
Evet, evet, aynen öyle. Buraya taşıyalım. Burada şöyle 24 derslik hatta bir okul binası yapalım ve öğrencilerimiz burada eğitim hayatına devam etsinler. Bu anlamda da tabii buranın Enerji Bakanlığı'ndan işte Milli Eğitim Bakanlığımıza devre noktası. Ya tamamıyla bürokrasiyle alakalı meselelerimiz var.
Evet.
Az önceki bakanımızla da görüşmemiz buydu. Sağ olsun o konuda Zonguldak'ımıza karşı muazzam bir yaklaşım gösteriyor Sayın Bakanımız. Adeta bunu şöyle tasvir ediyor: açık çek veriyorum Zonguldak'a diye. Zonguldak'ı seviyor kendisi.
Evet.
Ve bu anlamda her attığımız beraber işte ilçe başkanlarım, milletvekillerim veya işte valimiz nezdinde, yerel dinamiklerimizle beraber ortak paydada buluştuğumuz herhangi bir konu olduğunda çok ciddi refleks aldığımız bir bakanımız. Ve yine aşağı yukarı 4-4,5 ay gibi bir zamanda 206 okulumuzun onarım, büyük onarım, tadilat, depreme dayanıklılığıyla alakalı gereken işlemler noktasında muazzam çalışmalar yaptı. Adeta okullarımız tekrar yenilendi.
Hı hı.
Yani ve yine 46 tane okulumuza doğalgaz dönüşümünü gerçekleştirdik. Ve bununla alakalı doğalgazın ulaştığı her okulumuzun dönüşümünü de derhal gerçekleştirme durumumuz var. Bununla alakalı bütçemiz de hazır duruyor. Ben bu vesileyle saygıdeğer Bakanımız Sayın Mahmut Özer'e Şahsım ve sizlerin adına, Zonguldak'ımız adına buradan bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Ne zaman yıkılacak? Böyle bir plan var mı o ihale ortaokul yani? Çünkü hastane açılacak, oranın bir an evvel düzenlenmesi lazım.
Yıkımıyla <coughs> tabii orayı çok süratle oranın yıkılması yapılacak.
Böyle.
Bir yandan da çok süratli bir şekilde, yani bu yasal prosedür yerine gelmesinden sonra, yani sanıyorum şöyle 3-4 aya kadar Allah nasip ederse imalata başlayıp süratle, çünkü biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığımız bu anlamda yık yap adı altında yeni bir başlıkta çalışması var burayla alakalı.
Hı hı. Evet.
Yani ihale sürecinin beklenmesi diye bir şey söz konusu olmayacak.
Evet.
Yani zamana takılmayacağız. İhalemizi yapacağız sağlıklı bir şekilde, süratle buranın imalatını yapacağız.
Eski hastaneyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Eski hastaneyle alakalı da oranın depreme dayanıklılık durumuna bağlı bir testini yaptırmak istiyoruz öncelikle.
Hı hı.
Daha sonrasında da eğer burası depreme dayanıklılıkta bir sıkıntı çıkartmayacaksa burayla alakalı belki kadın doğum olur.
Hı.
Böyle bir lokasyon değişimi, orayı bir kompleks haline getirmek gibi düşünebilir. Eğer depreme dayanıklılığı noktasında sıkıntı olursa o binanın yıkımı, belki daha da alt bir seviyeden başlamak kaydıyla tekrar yapımı ve yeni konuşlandırdığımız hastaneye tüpler vesilesiyle geçişini sağlamak veya en altında otoparkla alakalı yeni yerler oluşturmak gibi düşüncelerimiz o zaman gündeme gelir.
Evet. Evet arkadaşlar, siz artık topu size bırakıyorum.
Peki kadın doğum taşınırsa Amele Birliği Hastanesi'nin yukarı taşınması söz konusu olabilir mi?
Yani tabii şehir içerisinde böyle bir amele birliği hastanesinin olması hakikaten bizim için uygun değil. Neden? Biz Avrupa'dan biliyoruz. Almanya'da bile senatoryum deniliyor bu işlere.
Evet.
Ciğer hastalarının bakıldığı, rakımın böyle yüksek olduğu, oksijenin olduğu, temiz havanın olduğu yerlerde bu tip hastanelerimiz oluyor. Önümüze gelince inşallah bu konudaki düşüncelerimiz zaten belli. Hayata geçiririz inşallah. Ya bu tip yaklaşımlar olabilir. Fakat bunları zamana bırakmak lazım. Bizim öncelikle oradaki hedefimiz ilk etapta 12.000 kişilik bir istihdam bekleniyor orada. Biz nasıl olur da Zonguldak genelinde, çünkü buradaki doğacak istihdamdan Bartın yararlanıyor hemen 15-17 kilometre arasında bir yolla beraber.
Evet, çok
Tamam, onlar da bizim canımız ciğerimiz, eyvallah. Bir yandan Çaycuma'mız, Gökçebey'imiz, Devrek'imiz yararlanıyor. Fakat biz istiyoruz ki Zonguldak'a şamil bu istihdam anlayışını yayalım.
Evet.
Ve bu anlamda az önce bahsettiğimiz lokasyondaki çalışmalar, ki o az önce konuşurken onu atladık söylemeyi, Muslu'yla Filyos arasında şu anda 4 gün önceki, 3-4 gün öncesi yalan olmasın, 2353 metre tünel açımı gerçekleştirdi orada. Tabii. Şimdi biz bu ulaşımı sağlarsak, yani Zonguldak'tan Filyos'a ulaşımı 16 dakikaya indirirsek bizim buradaki hedefimiz var. Orada doğacak ilk etaptaki 12.000 kişilik istihdamdan bizim Kilimimizde, merkez ilçemizde, Kozlu'muzda, Beycuma beldemizde yararlanabilsin. Ereğli'miz yararlanabilsin. Yani buradaki istihdam dağılımını adil hale getirelim.
Tamam.
Bunu istiyoruz. Bunu yapmak istiyoruz.
Yollar açıldığı zaman zaten süre de çok kısa olacak.
Çok kısa olacak. Hatta daha da ileri gidelim. Biz Zonguldak olarak orada istihdamda mavi yakalılar, efendim beyaz yakalılar dediğimiz insanların da ikametgahını Zonguldak'ta yapmalarını sağlayacak. Şehrimizde böyle markalarla beraber, dünya çapında markalarla şehrimizi daha bir cazip hale getirecek burada çalışmalar yapılmasını kolejlerle beraber biz bu çalışmaları da götürmek istiyoruz eş zamanlı. Yani burada ikamet edip 16 dakikada iş yerine varabileceği bir kulvar oluşturmak istiyoruz orada.
Daha da ileri gidersek Filyos'u merkeze bağlayabilir miyiz?
Yani ister istemez bugün nasıl kısa Kozlu'yla ulaşımımız malumunuz veya işte artık Kilimli'yle ulaşımımız malumunuz 4 dakikada ulaşıyoruz. Neden olmasın?
Evet.
Yani insanlarımız şu anda bakıyorum zaman zaman aklımıza geliyor. Geçen gün konuştuk. Kumsal diye bir sıkıntımız var bizim Zonguldak'ımızda. Kapuz'daki durumu biliyorsunuz.
Evet.
Efendim Kozlu'muz belli. Şimdi şöyle 6,5-7 dakikada Göbür tarafındaki o sahilden Zonguldaklı neden istifade etmesin?
Evet.
Veya Türkali sahilimizden neden istifade etmesin?
2 seneyi bulur mu başkanım?
Şimdi buradaki mesele şu.
Yani Zonguldak Filyos arası 2 seneyi bulur mu? Genel anlamda.
Söylüyorum. Şöyle bir durum var burada. Tünelciler çok sert zemini seviyorlar.
Ha.
Yani ne kadar zemin sertse imalat o denli çabuk bitiyor.
Hmm.
Tabii. Neden?
Enteresan.
Dinamiti yerleştiriyorlar içeriye. Ben bizzat yakından görüyorum, takip ediyorum. Geçenlerde ruhsat yenilemelerini sağ olsun Emniyet Müdürümüz, Valimiz süratle hiç bürokrasiye takılmadan da hallettiler. Bu anlamda sert tünellerin yapımı çok daha çabuk bitiyor. Eğer zemin buradaki Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı tünelleri 2 dediğimiz ilk girişteki tüneldeki zemin gibi olursa işte o zaman imalat süresi uzayabiliyor.
Hmm. Yani yumuşak zemin istemiyor.
Tamamıyla iş zemine bağlı ama şöyle ortalamada bir şey söylemek gerekirse sanıyorum şöyle 2-2,5 yıl gibi zamanda biz buradan netice almaya başlarız.
Ha,
İnsanlarımız havalimanına da çabuk gider. Az önce bahsettiğimiz efendim kumsallarımıza da daha çabuk ulaşır. Az önce Ercan kardeşimizin sormuş olduğu işte Filyos'la artık Zonguldak iç içe olur. Bu sefer belki de ilçe olmak gibi böyle bir dertleri de kalmaz yakınlaştıkça. Her şey olabilir.
başkanım,
Öyle yapsınlar. Bir, bu bir.
Hı hı.
Evet, doğru. Hı hı. Hı. Ben gittim oraya belediye başkanımıza, Sayın Bakanım. Evet. Hı hı hı. Hı. Evet. Hı hı. Tamam, zaten verecekler. Hayır. Hepsi bizim. Evelallah. Ben gittim gördüm araziyi. Hiç sizi yanıltmasınlar bakanım. Orası tamam, yok. Hiçbir şekilde problem yok. Biz geçen gün belediye başkanımızı da aldık gittik. Bizzat yeri gördük. Hiç öyle sizin bahsettiği, size anlatıldığı gibi öyle fazla bir engebe yok. Hı hı. Tamam. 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 Sayın Bakanım, bu Profesör Doktor Şaban Teoman ile ilgili ben kendisiyle de tanıştım oğlumla beraber de. Yani orada bir Veysel Bircan'ın bu anlamda bir zannedersem bir şey var. Var ya, orası çok büyük bize maliyet çıkartacak. Ben oradaki istinat duvarlarını da gördüm. Bence hayır, ben Cumhurbaşkanımıza arz edeyim ben bakanım, yani bu işi şu anda Milli Eğitim Müdürümüzün, valimizin falan geçen gün beraber öngördüğü yer çok daha elverişli. Ben buyur. Evet, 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 evet. Sayın Bakanım, ben bir şey arz